Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay ve pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz inanılmaz lezzetli tepsi poğaçası tarifiyle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabıma bir paket instant maya, iki yemek kaşığı toz şeker, iki bardak ılık süt, bir bardak su, bir bardak sıvı yağını ekledikten sonra spatula yardımı ile güzelce karıştırıyorum. Güzelce karıştırıp mayanın eridiğinden emin olduktan sonra göz kararı olacak şekilde iki üç bardak kadar un ekledim. Unun üzerine bir tatlı kaşığı dolusu tuzumu ekledikten sonra yavaş yavaş spatula ile karıştırıyorum. Hamur yoğunlaşıncaya kadar azar azar un ilavesi yaparak elimdeki spatula ile karıştırıyorum. Hamur yoğunlaştıktan sonra elimdeki spatulayı çıkartıp elimle yoğurmaya devam edeceğim. Ben hamurumu yoğurmaya devam ederken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Hamuru bir süre yoğurma kabında yoğurup toparladıktan sonra masada yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumuz gördüğünüz gibi oldukça yumuşak bir hamur. Bu tarz tarifler yaparken hamuru ne kadar yumuşak, ele yapışan kıvamda tutarsanız yaptığınız poğaçalarınız o kadar yumuşak olacaktır. Ben toplamda tam olarak yedi buçuk bardak un kullandım. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Hamurun bu şekilde elle yapışan bir kıvamda olmasına dikkat edin. Hamurumu yeteri kadar masada yoğurdum. Bir iki üç dakika kadar da hamur kartı ile yoğurdum. Daha sonra yoğurma kabına alıyorum. Üzerini streçle kapatıp temiz bir mutfak havlusu ile kapatıyorum. Bu şekilde bir saat kadar mayalandırdım. Hamurumu yaklaşık bir saat kadar mayalandırdım. Havalar sıcak olduğu için gördüğünüz gibi hamurum çok güzel bir şekilde mayalandı. Sağdan soldan patlamaya başlamış. Üzerindeki streçi çıkartıyorum. Yağlı bir hamur olduğu için streç yapışmıyor.
Mayalı bir hamur olduğu için ilk etapta hamurun havasını alıyorum. Hamurun havasını aldıktan sonra elimle şöyle bir toparladım. Toparladıktan sonra masaya çok az yağ sürüyorum. Hamurumu masaya aldıktan sonra göz kararı olacak şekilde ilk etapta dörde böldüm. Daha sonra altı adet beze elde ettim. İsterseniz direkt altıya bölüp o şekilde bezelerinizi hazırlayabilirsiniz. Ben ilk etapta dört tane beze hazırlamak istedim. Daha sonra dört tane beze biraz gözüme büyük geldi. O yüzden altıya tamamladım. Bezelerimi hazırladım. Hamurun yumuşaklığını bu şekilde sizlere göstermek istiyorum tekrardan. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir hamur. Hamurumu toparlıyorum. Toparladıktan sonra ilk yapmış olduğum bezeden başlayarak poğaçalarımı hazırlamaya başlıyorum. Masayı çok az yağladıktan sonra poğaçamı videoda görüldüğü gibi hazırlıyorum.
Poğaçalarımı hazırladıktan sonra yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum. Bu arada ben kaymaklı olarak hazırladım. Dilerseniz krem peyniri veya çikolata da sürebilirsiniz. Rulet yardımıyla bu şekilde kesikler attıktan sonra kaymak sürüyorum. Kaymağını sürdükten sonra bu şekilde sıkıştırdıktan sonra çok da sıkı olmayacak şekilde sarıyorum. Hazırladığınız poğaçaları tepsiye dizerken biraz aralıklı dizmeye dikkat edin. Kabarma payını bırakın. Poğaçalarımı hazırladıktan sonra üzerini temiz bir sofra beziyle kapatıp en az on beş dakika kadar tepsi mayası yapıyorum. yirmi dakika kadar tepsi mayasını yaptım. Üzerine yumurta sarısı ve süt karışımı sürüyorum. Bir adet yumurta sarısına iki yemek kaşığı kadar sütü ekleyip karıştırdım. Poğaçamın üzerine sürüyorum. Yumurtasını sürerken havasını çok fazla söndürmemeye dikkat edin. Poğaçalarım fırına gitmek için hazır. İsterseniz üzerine çörek otu ve susam serpebilirsiniz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında altı üstü nar gibi kızarıncaya kadar pişiriyorum. Dilerseniz son beş dakikayı yüz yetmiş derecede pişirebilirsiniz. Bu şekilde içini daha güzel çeke çeke pişecektir. Poğaçalarım fırından çıktı. Gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde kabardılar. Kameranın renginden ve açısından dolayı ara ara renk değişimi olabiliyor. Sizler poğaçanın güzelliğini izlerken bu arada ben de videonun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Bu arada poğaçayı pişirdikten sonra tepside bırakmayın. Bir sofra bezinin üzerine alın ki bu şekilde terleme yapmasın. Hemen altındaki yağlı kağıdı çıkarttım. Daha sonra bir sofra bezinin üzerine alacağım. Bir videonun bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz bu videodan sonra kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.